Sistem.
Evet.
Bunun güzelliği o zaten. İç içe verince kaç tane karakter verirse o kadarını dönüyor.
Üç tane karet vermeye ihtimal hakkı var.
Ha.
Üç tane çekmiştim ben bir kere. Üç, üç tane vermişti.
Üç, üç hem. Üç karet.
Sağ ol, merhaba, ne haber tatlım?
Dördüncü yakalayamadılar da o yüzden gelmedi. Belki geliyordur.
Yok dört diye bir şey yok.
İyi gördüm.
Sadece üç.
Ne
Yazıyor mu?
Ya tabii yazıyor.
yapacağız, basacağız? Yok yavrum.
Görüyorsunuz misafirler bizden daha iyi biliyor makineleri.
Bak.
Ha.
Ha. Daha ne yaptık ya?
Şöyle güzel bir para. Şöyle paralardan açsın. Majörü atsın. Majör çok yükseldi ya.
Bak üç karot.
Evet ama gelmiyor.
Bir, iki, üç.
Hmm.
Hadi Q'ları doldursun değil mi? Bir daha kitap verse iyi olacak değil mi Nida?
Tabii.
Tabii bir daha kitap verirse o güzel.
Daha güzel verirse o güzeldi yani.
Oo, o güzel. Hadi. Ama bitti.
Çünkü ekranda ister istemez üç, e, her şeyden üç, üç, iki, iki olur.
Son hakkımız ya.
Hadi lan bir kitap daha. Yok.
Yok, kitap da vermedi.
Vermedi.
Kitapsız çıktı makine. <laughs> Kitapsız çıktı.
<laughs>
Şöyle bir de para yakalarsak.
Aynen öyle. Onu yakalayamıyoruz. Bak.
Aa, iki de beşte kalıyor yani. Majörü bayağı kastı ama değil mi?
Bayağı kısa, ben ya ilk defa gördüm on altı ha.
Ha.
Vallahi hep on dört, on dört, on üç.
Normalde on altı ilk defa gördük.
Evet on altı ilk defa. Yok daha çıkmadı.
Ya çıkar, ucu, ucu açık da.
Yani nereye gideceği belli değil. Ama şu limiti aa, ilk defa.
Ama ilk defa bu on altıyı gördük.
Ya günlük üç kere majör atan makine sistemi.
on altıyı verse beni tafiliyor.
on altıya düşse
<laughs>
Biz yüz yirmi üçü de, ben yüz yirmi üçü bekliyorum vallahi. Bak ben sana söyleyeyim, yukarıya ben bekliyorum.
Sen yukarıyı bekliyorsun. Ben on altıya razıyım Bülent'ciğim.
Majörden ziyade yukarısı.
eski sistem.
Zararımı çıkartıyor.
Keşke bıraksaydınız eski sistem. Eskiden var ya bu yüz bin,
Senin zarar çıkar mı abla ya?
Yok ya.
bu elli bin oldu.
Vallahi çıkmaz.
Şey olarak. Yani şu anda
Ona
Bir, sadece
on
he.
bir gün bıraktılar.
sekizden oturdum, beş bine düştüm. Dur bakalım.
Majör üç kere bir günde gidiyor.
on sekizde mi oturdun buraya?
on sekizde oturdum.
altı T L'ye. Şey, pardon on liraya. on, ya on liraya, on liraya majör gitti üç kere.
Hadi yavrum.
Hadi aç ya.
Ha açtı.
Bunu, bunu da aldık.
Durdurdum.
Kitabı aldık. <laughs> Sihirli parmaklar, hadi bakalım.
Durdurdum. Tabii.
Şimdi majörü attı içine de alalım parayı bari.
Evet, ondan sonra kalkalım. Hadi yavrum. Majörü at. Bak Bülent bekliyor.
Bir tane majör istiyoruz hadi.
Hadi. Aa, ama bak Bülent'e karşı ayıp oluyor.
Grant da olur. Hadi majör atmıyorsun, Grant'a razıyız biz. <laughs>
Hadi. Neyse bak.
En azından boş geçmiyor da halen şansımız devam ediyor ya.
Para atınca ediyor, evet. Hadi yavrum. Hadi ama ayıp ediyorsun bak.
Evet ya, majör bekliyoruz ya.
Ayıp ediyorsun.
Hadi bir majör atacaksın ya.
Ya bari çarpı bari çarpı iki yap bari.
Yok. Niyeti yok.
Niyeti yok.
Winner, winner.
on sekizinden beş bire getirmiş winner diyor ya.
<laughs> Ne yapayım?
Evet.
Ne yapayım? Yapacak bir şey yok.
Aynen öyle.
Bak.
O, o da olacak. Ben buradayım zaten gece ikiye kadar.
Ha.
Onu alacağız biz inşallah.
Tabii. İkiye kadar, ikiye kadar ben burada oturabilir miyim sence?
Bir hayatta oturmazsın. <laughs> Hadi şansın bol olsun abla.
<laughs> Sağ ol canım.